Sayın milletvekilleri, yerlerimizi alalım lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu ve halklarımızı saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce cezaevlerinde tutsak edilen Doktor İdris Baluken, Doktor Selçuk Mızraklı, Yaşar Akkuş, Hasan Safa, Şevin Alaca, Ayhan Bilgen şahsında tüm siyasi tutsakları saygıyla selamlıyorum. Yine sağlığa erişim hakları ellerinden alınarak yaşamlarını yitiren siyasi tutuklu Kinyas Gülcan'ın ve sadece Kürtçe mevlüt okuduğu için tutsak edilen Ali Boşnak'ın şahsında cezaevlerinde yaşamını yitiren tüm tutsakları saygıyla anıyorum. Değerli milletvekilleri, yıllardır bu kürsülerde söylüyoruz. AKP'nin yürüttüğü neoliberal politikalar neticesinde bu sağlıkta dönüşüm programı hastayı müşteri olarak gördü ve sağlık hizmetini bir ticari metaya dönüştürdü. İşte bu politika ülkemizde, coğrafyamızda çok büyük sorunlara ve acılara sebep oldu. Küresel kapitalizm bütün dünyada küçücük azınlık bir kesim için milyarlarca insanın bedenini ve sağlığını sömürerek bir avuç insanı tatmin etmeye çalıştı, politikalar üretti. Ama bugün küçücük bir virüs, nanomikron düzeyinde bir virüs çıkıp bütün dünyayı alt etti. Bir yoksul insanın sağlık hizmetine erişmemesinin dünyanın tümünün, globalleşen bütün dünyanın sorunu olduğunu bir kez daha gösterdi. İşte bundan dolayı biz şunu öneriyoruz. Diyoruz ki sağlık parasız olmalı, adil, eşit bir şekilde dağıtılmalı ve ana dilinde sağlanmalı. O açıdan önerimizdir, bir an önce bu sağlıktan dönüşüm programından vazgeçilsin ve halklara yönelik bütçeler gerçekleştirilsin. Bugün sağlık bütçesine baktığınız zaman tedavi edici sağlık hizmetlerinin bütçenin 4'te 3'ü tedavi edici sağlık hizmetlere ayrılmıştır. Sadece 4'te 1'i koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılmıştır. Oysa ki devletlerin görevi sağlığı korumaktır. Baktığınız zaman bu sağlık bütçesinin yarayacağı tek kesim vardır. O da ilaç ve tıbbi malzeme lobileridir, inşaat lobileridir. Bu politikalardan derhal vazgeçilmeli ve insan sağlığını önceleyen bütçeler oluşturulmalıdır. Bunu ne için söylüyorum?
Değerli milletvekilleri, her gün bu ülkede 450 civarında yeni kanser hastası ortaya çıkıyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre ve Amerika'daki bir Kanser Araştırma Derneği'nin verilerine göre ülkemizde yılda 160 bin civarında yeni kanser hastası ortaya çıkıyor. O açıdan derhal bu yanlış politikalardan vazgeçirip bu bütçeleri halka yönelik yapmak gerekir. Değerli milletvekilleri, AKP iktidarı pandemi sürecini yönetemedi. Sayın Bakan pandemi konusunda başarısız oldu, sınıfta kaldı. Başarısızsınız Sayın Bakan. Biyolojik bir silaha dönüşen, adeta biyolojik bir silaha dönüşen koronavirüs pandemisi sürü bağışıklık politikasına izlenerek maalesef bugün ülkemizde on binlerce insanın yaşamını yitirmesine sebep oldu ve sebep olmaya da devam etmektedir. Gerçek dışı verilerle pandemi sürecini yönetmeye çalıştılar. Sağlığı ötelediniz. Gerçekleri açıklamadınız Sayın Bakan. Ayrımcılık yaptınız. Başınızı kuma gömdünüz. Bakın dünyada koronavirüs vakası her ülkede varken başınızı kuma göre gömerek bizi bu tabloya inandırmaya çalıştınız A Haber gibi. Bakın bütün dünyada vakalar varken siz olmadığını iddia ettiniz ama emekli bir askerin gizlice defnedildiğini bütün Türkiye gördü. Değerli milletvekilleri, bu tablo ne biliyor musunuz? Bu tablo Türkiye Cumhuriyeti'nin Sağlık Bakanlığı'nın Dünya Sağlık Örgütü'nün sayfasında rezil olduğunun grafiğidir, tablosudur. Bakın 11 Mart'ta ilk vaka çıktığını iddia ettikleri tarihten itibaren vakalar 1000, 2000, 3000 diye gidiyor. Ama 25 Kasım'da sanki yukarıdan yağmurla virüs yağmış gibi 30 bine çıkarttılar vaka sayısını. Bu rezalet bir görüntüdür. Somali'nin bile Dünya Sağlık Örgütü'nün sayfasındaki grafiği böyle değildir değerli milletvekilleri. Utanç duyulacak bir tablodur. Onun için gerçek verileri sakladığınız için sağlığa ihanet ettiğini düşünüyoruz ve bunu bir kez daha bu kürsüden vurgulamak isterim. Değerli milletvekilleri, 9 Aralık verilerine bakın. 558 bin küsür. Ama 10 Aralık'a geliyorsunuz, 1 milyon 748 bine çıkıyor. Sayın Bakan, her vaka, her pozitif vaka vaka değil diyerek bilimle çeliştiniz. Bilimsel çalışmaları izne tabi tutarak bilim düşmanlığı yaptınız ve maalesef bugün aşı getiremediğiniz için Dünya Sağlık Örgütü'nde ve Uluslararası kamuoyunda bu verileri açıklamak zorunda kaldınız. Bir grip aşısını bile getirmeyi beceremediniz. Acaba koronavirüs aşısını getirmeyi becerecek misiniz diye merak ediyoruz. Ayrımcılık yaptınız. Her gün maske, mesafe diyerek tweet attınız. İstiklal Caddesi'nin görüntüsünü paylaştınız. Oysa sizin genel başkanınız Giresun'da çay dağıtarak izdihama sebep oldu. Korktunuz, tek bir laf bile söylemeye cesaret edemediniz. Yanınızda oturan bakan 2,5 aylık koronavirüs pandemisiyle mücadele sürecini sabote etti. Tek bir laf söyleme cesaretini gösteremediniz. Korktunuz Sayın Bakan. İstiklal Caddesi'ndeki insanlara yükleyerek sorumluluktan kaçmaya çalıştınız. Evet, Sayın Genel Başkanınızın huyudur. Sorumluluğu herkese yükleme konusunda çok beceriklidir. Çıkıp hemen dedi ki sorumluluk bilim kurulundadır. Geçmişte de yaptı. Allah affetsin, kandırıldık dedi. Emin olun size de aynısını yapacak Sayın Bakan. Bilim kuruluna da aynısını yapacak. Uyanık olun derim. Bu tablo ne biliyor musunuz? Bu tablodaki yemek menüsü sağlık emekçilerine reva görülen menüdür. Utanç duyulması gereken bir menüdür. Bakın sağlık emekçileri tükendik diyor. Çığlık atıyor ama sağlığın başındaki kişi kulağını tıkamış, on binlerce sağlıkçının enfekte olmasını, yaşamını yitirmesini izliyor. Sayın Bakan, sağlık emekçilerinin taleplerine ses verin, kulak verin. Ve aynı zamanda 650 bin tane ataması yapılmayan sağlıkçının atamasını yapın. Aynı zamanda 20 bine yakın KHK'li sağlık emekçisini işe başlatın. Çünkü bu yükü kaldırma noktasını çoktan aştı bu sağlık emekçiler. Tükendiler, bitiyorlar. Başarılı oldular, siz başarısız oldunuz. Sayın Bakan, Türk Tabipler Birliği'ne biri çıkıp ihanetçi dedi. İşbirliği, şeffaflık istediği için ihanetçi dedi. Tek söz söyleme cesaretini gösteremediniz. Bakın, muhalefeti, sivil toplum kuruluşlarını, demokratik kitle örgütlerini, meslek örgütlerini dışladınız, ayrımcılık yaptınız. İllerde, bölgemizde il hıfzı saha kurulları HDP'yi engelleme kurullarına dönüşmüş. Tek bir söz söylemiyorsunuz, sağlıkla ilgilenin diyemiyorsunuz.
KHK ile atılanlar terörist, terörist.
Sizin kadar değillerdir. Sizin kadar değillerdir. Pensilvanya'ya gittiniz. Sizin kadar değillerdir.
Bakın cezaevlerinde binlerce insan, Nazi kamplarına dönüşen cezaevlerinde insanlar yaşamlarını yitirdi. Ama siz seyrettiniz. Bakın plastik sandalyede bir insan cezaevinde resmen ölüme mahkum edildi. Siz sağlığın başındaki kişi olarak tek bir söz söyleme cesareti gösteremediniz. Sayın Bakan, Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, onlarca dilde spot yapıldı. Fakat 20 milyona sahip bu ülkede yaşayan Kürtlerin dilinde tek bir spot yapılmadı. Bakın Dünya Sağlık Örgütü Kürtçe bir spot yaptı. Covid-19 çawa belav dibe û em ê xwe çawa biparêzin diye spot yaptı. Biliyoruz, biliyoruz. Kürt düşmanlığı bir iktidarınız var ama her şeye rağmen Kürtçe bir dünya dilidir ve olmaya da devam edecektir. Siz bundan ders alın ve bu da size dert olsun Sayın Bakan.
Kürtler en büyük zararı HDP veriyor.
Sayın Bakan, meslek hastalığı. Covid-19 bir meslek hastalığıdır ve iş kazasıdır. Siz bu sağlıkçıların çığlığına cevap vermediniz. İktidarınızı ikna etmediniz Sayın Bakan. Bölgede hastanelerin yetersiz olduğunu ve doktorların yetersiz olduğunu her defasında söylememize rağmen kulağınızı tıkadınız. Zilan bebeğin vebaliyle orada oturuyorsunuz Sayın Bakan.
Siz Türkiye'nin lehine bir cümle söyleyemezsiniz.
Sayın milletvekilleri, sayın bakanlar gereken cevabı verecekler.
İki tane pandemi hastanesi yapıldı. Yeşilköy'de ve Sancaktepe'de ikisini de sarayın müteahhitine verdiler. İkisini de şehir hastanelerin müteahhitine verdiler. Kim biliyor musunuz? Rönesans, Rönesans. Sizi gidi yandaşçılar sizi. Yandaşçılık yaptınız Sayın Bakan. Yandaşçılık yaptınız. Benim seçim bölgemdeki Tuzca ilçesi yıllardır deprem raporu alamayan bir hastanede, derme çatma bir hastanede hizmet alıyor. Seyrediyorsunuz, ihaleye çıkarmıyorsunuz. Çıkarmıyorsunuz Sayın Bakan. Bakın, bakın, bakın. Size şunu söyleyeyim. Şehir hastaneleri usulsüzlüğün, yolsuzluğun merkezine dönüşmüş noktada. Bir hortuma dönüşmüş sağlık bütçesi için.
Sayın milletvekilleri, sayın bakanlar gereken cevabı verir.
şehir hastanelerini kamulaştıralım dedik.
Rica ediyorum.
Öyle diyoruz. Plan Bütçe Komisyonu'nda sağlık bütçesinde biz HDP olarak dedik ki gelin şehir hastanelerini kamulaştıralım. Ama siz iktidarınızla beraber bunu kabul etmediniz. İktidarınızın ve MHP'nin oylarıyla reddedildi. Evet, HDP çözüm üretmiyor diyorsunuz. Bakın size alın çözüm. Londra mahkemelerinin kapısında el pençe durmaktan gelin sizi kurtaralım. Şehir hastanelerini kamulaştıralım Sayın Bakan.
Sayın Bakan, Sayın Bakan, verileri şeffaf bir şekilde paylaşsaydınız, yalan yanlış verileri paylaşmasaydınız, turkuaz tablolarda insanları kandırmasaydınız, bugün Türkiye'de on binlerce insan yaşamını yitirmezdi. Bakın ben size şöyle söyleyeyim Sayın Bakan. Sayın Bakan, bu tablo hala eksik. Burada vaka sayısını 1 milyon 748 bin yazmışsınız ya. Evet, bundan da fazla ama ölüm rakamlarını doğru vermemişsiniz. Ölüm rakamları da bu ülkede 100 bine yakındır. Saklıyorlar ama bizler birer birer ölmeye devam ediyoruz. Bundan da utanç duymalısınız Sayın Bakan.
Sayın Eksik, lütfen konuşun ama ifadelerinizi düzeltin.
Bu ülkede sahte ölüm raporları düzenlendi. Dünya Sağlık Örgütü'nün gönderdiği, belirlediği ICD kodları kullanılmaması için genelge gönderildi. Ve maalesef çıkıp bir bakan şunu söyledi ya. Pozitif vakalar vaka değildir dedi. Biz dedi ulusal çıkarları öncelemek zorundayız dedi. Evet, siz ulusal çıkarlar diyerek aslında AKP'nin çıkarlarını koruyorsunuz. Sağlığı korumuyorsunuz. Fırsatçılık yapıyorsunuz. Pandemiyi iktidarınız için bir lütfa dönüştürmeye çalışıyorsunuz Sayın Bakan. O açıdan bizler her zaman sizin bu yanlışlarınızı halklarımızın vicdanlarına bırakmak için bu kürsülerden sesleneceğiz. Kızarsanız da, bağırırsanız da, insanları terörist ilan etseniz de bizler söyleyeceğiz. Yandaşçılık yaptığınızı ifade edeceğiz. Zilan bebeği ölüme terk ettiğinizi söyleyeceğiz. Türkiye'yi, ülkeyi Dünya Sağlık Örgütü'ne, uluslararası kamuoylarına rezil ettiğinizi söyleyeceğiz. Söyleyeceğiz. İnsanları cezaevlerinde ölüme terk ettiğinizi söyleyeceğiz. Ali Boşnak sadece Kürtçe mevlüt okuduğu için cezaevine tutuldu ve ölüme terk edildi. Dindar olduğunuzu söylüyorsunuz. Doğrudur, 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 doğrudur. Sayın Bakan, Sayın Bakan, önerimdir. İstifa edin. Sağlığı korumadığınız için istifa edin. Bugün siz bu mecliste bu bütçeyi kabul etmeyerek bu zulme dur desin. Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Kuyruğunuza basınca, yandaşlarınızı sıkıştırınca nasıl da kızıyorsunuz? Doğrudur, doğrudur.
Sayın milletvekilleri.
Değerli milletvekilleri.
Sayın milletvekilleri.
Değerli millet.
Lütfen. Tamamlayın sözlerinizi.
Değerli milletvekilleri, bir bakan daha vardı böyle rakamları ters yüz etmişti. Uçuyoruz, mükemmeliz, harikayız, dünya bizi kıskanıyor demişti. Aynı Sağlık Bakanı gibi. 15-20 gün önce Instagram sayfasında istifa etti. Damat olmasına rağmen. Sayın Bakan, size önerimdir. Siz hani turkuaz tablolarını paylaşarak çok takipçi kastınız ya Twitter sayfanızda. Onun için benim size önerimdir. Siz Twitter'da istifanızı yayınlayın ve af dileyin bu halktan. Sağlığa zararlı hale gelen bu AKP iktidarını halklarımızla birlikte kurulacak ilk sandıkta tarihin çöp sepetine göndereceğiz. O konuda hiç kuşkunuz olmasın. Hep birlikte tüm Türkiye halkları olarak sağlık içinde, barış içinde, huzur içinde yaşayacağımız bir Türkiye'yi var edeceğiz. Üçüncü yol olarak var edeceğiz. Demokrasi ittifakı olarak var edeceğiz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Sayın Eksik, yerinize geçin.
Özellikle iktidar grubu milletvekilleri Sağlık Bakanlığı bütçesi görüşüyoruz. Israrla şu maskeyi açıp en yüksek sesle bağırıyorlar.
Şu an sizin yaptığınız gibi.
Yani burada ben konu <laughs> ama taraf olmayın lütfen yani. Ben bağırmıyorum, ben konuşuyorum.
Sayın Beştaş, benim de sizden ricam, konuşma içeriğine karışmıyorum ama lütfen milletvekili arkadaşlarımız da üslup konusunda daha dikkatli olsunlar. Ve tutanaklar istiyorum. Tutanakları da sizinle paylaşacağım. Evet, Sayın Semra Güzel, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, konuşmama başlamadan önce pandemi sürecinde en başından beri büyük emek ve fedakarlıkla halk sağlığı için çalışan sağlık emekçilerini selamlamak ve yine yaşamını yitiren sağlık emekçileri anarak başlamak istiyorum. Her ne kadar hükümet tarafından sadece alkışlar ile görülseler de onların emekleri şu an bu ülkede her an binlerce vatandaşın hayatını kurtarıyor. Aldıkları karşılık ne peki? Her gün hayatlarını kaybetmelerine neden olan Covid-19 hastalığına karşı başvurularının olumsuz yanıtlanması.
Bizler Sağlık Bakanlığı'nın bütçesine dair komisyon görüşmeleri sırasında sağlık örgütlerinin taleplerini ve yine kendi eleştirilerimizi dile getirmemize rağmen bir virgül dahi değiştirilmedi. Sonuç günde ortalamada 30 binin üzerinde yeni vaka ile yönetilemeyen bir pandemi süreci. Değerli milletvekilleri, bakanlığa gerçekten sormak istiyoruz. Elini vicdanına koyarak cevabını ve hesabını kamuoyuyla paylaşmasını istiyoruz. Bu bütçeye razı mı? Pandemi sürecinde her gün onlarca yurttaşın hayatını kaybettiği, meslektaşlarınızın zamanında omuz omuza halk sağlığı için emek verdiğiniz insanların birer birer yaşamdan koptuğunu görüyorsunuz. Fakat hala onların taleplerini yerine getirmek yerine hükümetin ve sermayenin çıkarlarını koruyorsunuz. Sağlık meslek örgütleri her gün sesini sizlere duyurmaya çalışıyor. Tükeniyoruz, ölüyoruz, yine bakanlık taleplerimize kör, sağır, dilsiz kalmış durumda diyorlar. Daha dün bakanlığınızın önündeydiler. Hayatını kaybeden sağlık emekçileri için bir dakikalık saygı duruşu yapmak istediler ama engellendiler. Bu mudur rahmetle andığınız sağlık emekçilerine ona saygınız? Onlar bu süreci yönetemediğiniz için hayatlarını kaybettiler. Değerli milletvekilleri, Türk Tabipler Birliği en başından beri koruyucu sağlık hizmetlerinin salgın zincirini kırmada ne kadar elzem olduğunu, birinci basamak sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesi gerektiğini belirtti. Pandemi hastanelerine gerek kalmadan epidemiyolojinin gerekleri doğrultusunda enfeksiyon zinciri birinci basamakta kırılarak pekala kontrol altına alınabilirdi. Siz hastanelere yığılmalara, sağlık personellerinin yorulmasına, tükenmişliğe sürüklenmesine sebep oldunuz. Bütçede koruyucu sağlık hizmetleri neredeyse yok. Ne var peki? Durmadan övündüğünüz şatafatlı para israfı olan şehir hastaneleriniz var. Bütçede temel gündemimiz olan pandemiye dair tek bir kalem bile yok. Ne var peki? Geçen sene şehir hastanelerine 10,5 milyar TL kira ve hizmet bedeli için ayrılan ödeneğin bu sene 16 milyar 392 milyon TL'ye yükseltilmesi var. Bu bütçede sağlık emekçisine yeterli ek ödemeler, adaletli olarak bölüşülmüş ek ödemeler yok. Daha geçtiğimiz hafta Diyarbakır'da 44 sağlık emekçisinin ek ödemeleri sudan sebeplerle kesildi. Bırakın ek ödeme yapmayı, emek ile kazanılmış hakka bile göz diken bir bakanlık gerçeği var. Bu bütçede Covid-19'un meslek hastalığı sayılması için bir çalışma yok. Bu bütçede toplumsal cinsiyeti gözeten, kadın sağlık çalışanlarının kreş haklarından tutalım da izin haklarına kadar birçok hakkın esamesi dahi okunmuyor. Değerli milletvekilleri, alınan tedbirler yetersiz. Her gün yüzlerce yurttaşımız hayatını kaybettiği bu süreçte kısmi tedbirlerle pandemiyi atlatacak eşiği çoktan geçtik. Güya tedbirler alınıyor, devlet desteği verilmeden belli mekanlar kapatılıyor, yasaklar getiriliyor.
Güya sokağa çıkma yasağı kısıtlaması getiriliyor ama işçilere, emekçilere evde kalma hakkı verilmeden. Pandemiyle mücadele bütünlüklü yürütülmediği, bütün yurttaşları gözetmediği sürece ancak Darwinist bir yaklaşımla zayıf olan elensin, güçlü olan devam etsin anlayışı olur. Burada zayıf halkalar da işçiler ve emekçiler oluyor. Pandemi sonrası bu toplumun sağlığı nasıl olacak? İşini, aşını kaybeden, işe gitmek zorunda olduğu için hayatını kaybedenler bu hükümetin umrunda mı? Umrunda olsaydı en başından beri hastalığa dair daha dürüst olurdu. Bu denli çıkara ve sermayenin ihtiyaçlarına odaklanmış bir sağlık politikası yönetiminin ortaya çıkardığı tek bir realite var, yönetemiyorsunuz. Evde kalabilenler kalsın, yoksullar, çalışmak zorunda olan işçiler işe gitsin diyerek salgın süreci yönetilemez. Koruyucu sağlık hizmetlerini geliştirmeden, sağlık bütçesinin pandemi kalemi eklenmeden, sağlık bütçesinin 16 milyar 392 TL'sini şehir hastaneleri gibi ucube binalara ayırarak sağlık sistemi yönetilemez. 10 milyon risk grubu olan yurttaş var iken cüz'i miktarda grip aşısı ile bu süreç yönetilemez. Sağlık çalışanlarının yasal hakları askıya alıp ölene kadar hastanelerden ayrılmayacaksınız diyerek bu salgın süreci yönetilemez. Değerli milletvekilleri, sağlık adına ayrılan ve bir yıl boyunca 82 milyon yurttaşın sağlığını korumaya kullanılacak olan bu bütçenin akıbetinden bizler şüpheliyiz. Çok fazla şüpheliyiz çünkü sağlık kurumu dahi bu ülkede her bir kurum güvenilirliğini kaybetmiş durumda. Bakın, Sağlık Bakanlığı'na bağlı Türkiye Hudut ve Sahiller Genel Müdürlüğü Kurumu 2019 yılı Sayıştay Denetim Raporu'nda Sağlık Bakanlığı'nın tıbbi cihaz alım sürecinde ihtiyaç planlaması gerçekçi yapılmadığının altını çizmiş. Bakanlığın alımı planlanan cihaza hangi hastanede gerçekten ihtiyaç var? Hangi hastanenin teslimat ve kurulumuna uygun olduğu, hangi hastanenin bina inşaatının ne aşamada olduğu, mevcut durumla ilgili doğru ve yeterli bilgiye sahip olmadığı anlaşılmakta denilmiştir. Şüpheliyiz çünkü Türkiye Sağlık Enstitüsü Başkanlığı 2019 yılı Sayıştay Denetim Raporu'na göre kanser projesinde kullanılmak üzere Ocak 2016 tarihinde aktarılan 13 milyon 619 bin TL 2019 yılı sonuna kadar emanet hesaplarda tutulmaya devam edildiği ve projeyle ilgili herhangi bir gelişme sağlanmadığı, kanser araştırması için ayrılan ödeneğin TUSEB'e aktarılmasının ardından 4 yıllık bir sürede projede ilerlemenin sağlanmamış olduğu, kamu kaynağının etkin kullanılmadığı belirtilmiştir. Ayrıca Türkiye Sağlık Enstitüsü Başkanlığı bünyesinde enstitülerden kronik hastalıklar için de müstakil bir enstitü olabilecekken halk sağlığı ile hemen Halk Sağlığı Enstitüsü'yle beraber yer almış ve sıkıştırılmıştır. Yine enstitüye bağlı faaliyet gösteren diğer bir birim olan Genom ve Biyoenformatik Birimi, Türkiye'de bu alanda yapılan hamle kamusal ihtiyaçları karşılamaktan ziyade sağlık alanında sermaye egemenliği ve pazar genişliğini arttırma kaygısıyla yapılmıştır. Şüpheliyiz çünkü Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu faaliyetleri sonucu Türkiye'de 150 bin civarında Parkinson hastası olmasına rağmen Parkinson hastalığı başta olmak üzere birçok nörolojik hastalığın tedavisinde kullanılan ilaç ve şu anda kritik öneme sahip olan ilaçlarla birlikte yaklaşık 500 ilaç hastanelerde bulunmamakta. Meclis kapısında direnen SMA hastalarının ilaçları SGK tarafından karşılanmamakta. SGK'nın ödeme listesinden çıkardığı ilaçlar başta olmak üzere döviz kurlarında yaşanan artışlar sonucu tüm ilaçlar en az %30-50 arasında zamlanmıştır. İlaçlara ulaşamayan, aşırı zamlanmadan dolayı alamayan hastaların tedavileri yarı kalmış ve hasta ve hasta yakınları mağdur olmuştur. Değerli milletvekilleri, şüpheliyiz çünkü Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü, Uluslararası Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nda üst üste istifa ve görevden almalar bakanlıkta deprem oluyor, yolsuzluk kokuları var şeklinde yorumlanmış ve bunların satın alınan test kitleriyle alakalı olduğu iddia edilmiştir. Daha önce de USAŞ test kitleri tek bir firmadan satın aldığı ve bu kitlerin doğruluk oranının piyasadaki diğer kitlere göre oldukça düşük %40 doğruluk oranıyla olduğu gündeme gelmişti. Bakanlık önce bu iddiaları yalanlamış fakat hemen ardından ilgili alanda üst üste görevden ya istifa etmiş ya da görevden alınmıştır. Fakat bugün itibariyle halen test kitleri neden tek firmadan alındı, kaç paraya alındı ve kaç adet alındığına dair net bir bilgi yok. Bizler şüphe duymak değil, yaşamak istiyoruz. Yolsuzluğun, çıkarın, birilerinin sermayesinin korunduğu değil, halk sağlığının korunduğu bir bütçe talebini yineliyoruz. Bu talep sadece Sağlık Bakanlığı'na değil, bütün hükümetedir. Doğaya verilen tahribatlar, dezavantajlı grupları görmeme, çarpık kentleşme, betonlaşma, güvensiz GDO'lu gıdalar her gün hepimizin ölümüne neden oluyor ve ölümüne neden olmaya devam edecek. Pandemiyle mücadeleye ancak bütünlüklü bir pencereden bakabilirsek başarılı olabiliriz. Yoksa daha çok pandemilere gebe günler maalesef bizi bekliyor. Evet değerli arkadaşlar, dün sağlık emekçileri bu karanfilleri Sağlık Bakanlığı'nın önüne bırakmak istediler ve bir dakikalık anma yapmak istediler. Covid-19 nedeniyle hayatını kaybeden sağlık emekçileri için. Biz bugün bunları onlar bırakamadığı için buraya getirdik ve sağlık emekçilerinin talepleri var. Covid-19 hastalığının meslek hastalığı kabul edilmesi ve önündeki yasal engellerin kaldırılmasını istiyorlar. Bu sorumluluk da bu meclise aittir. Bu meclisin çözmesi gerekiyor. Gelin hep beraber.
Tamamlayın sözlerinizi.
Gelin hep beraber sağlık emekçilerinin taleplerini yerine getirelim ve taleplerinin karşılanması için burada bu meclis üstüne düşen görevi yapsın. Teşekkür ediyoruz.